Öğrencilerden on iki tanesi spor kulübüne, yanına yazalım arkadaşlar. on iki tanesi spor kulübüne, sekiz tanesi bilim kulübüne katılmıştır. sekiz tane bilim kulübüne. Diğer kulüplere ikişer öğrenci katıldığına göre geriye kalan kulüplerimiz müzik kulübü bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kulüp kalıyor. altı çarpı ikiden on iki öğrenci de diğer kulüplere yazılır. O halde on iki artı sekiz artı on ikiden otuz iki sınıf mevcudumuzdur. Cevap E seçeneği. Almanca ve İngilizce bilen veya bilmeyenlerden oluşan bir turist kafilesi veriliyor arkadaşlar. Şurada Venn şemasında gösterecek olursak Almanca bilenler, İngilizce bilenler ve bilmeyenler, her iki dili bilen yirmi kişi olduğundan şuraya yirmiyi yazalım. X diyelim, Y diyelim, bilmeyenlere de Z diyelim. Şimdi yüzde seksen İngilizce biliyormuş arkadaşlar kafiledekilerin. O halde X artı Y artı Z e, artı yirmi bu kafilenin tamamıdır. Kafilenin yüzde sekseni demek çarpı seksen bölü yüz yani çarpı dört bölü beş eşittir. E, İngilizce bilmekteymiş. O halde İngilizce bilenlerin sayısı yirmi artı Y'dir. yirmi artı Y'ye eşitleriz. Buradan e, çarpma işlemlerini yapalım. dört x artı dört y artı dört z artı seksen eşittir yüz artı beş y. Buradan arkadaşlar y'yi karşıya atacak olursak e, dört x artı dört z artı yüzü sola atalım. Eksi yirmi olur. Eksi yirmi eşittir y olmuş olur arkadaşlar. Buradan y'yi çekmiş olduk. İkinci olarak kafiledekilerin yüzde altmışı Almanca biliyormuş. O halde Almanca bilenler x artı yirmidir. Eşittir. Kafilenin tamamı x, y, z artı yirmi çarpı altmış, yüzde altmış, üç bölü beştir. Dağıtacak olursak beş x artı yüz eşittir. üçü dağıtalım. üç x artı üç y artı üç z artı altmış şeklinde yazarız. Buradan iki x eşittir üç y artı üç z e, eksi kırk şeklinde yazılır arkadaşlar. Buradan da bu şekilde x'i yalnız bırakmış olduk. E, şimdi her iki ifadede y'yi birleştirecek olursak arkadaşlar, e, burada y değerimiz iki x eksi üç z eksi kırk bölü üç şeklinde y'ye eşitleriz. İkinci denklem, birinci denklemdeki y değeriyle de eş, eşitleyecek olursak arkadaşlar, e, üçü de diğer tarafa atacak olursak dört çarpı üç on iki x artı on iki z eksi üç çarpı yirmi altmış eşittir diyeceğiz. iki x eksi üç z eksi kırk şeklinde yazarız. Buradan on x Burayı şöyle yapalım. on x artı on beş z eşittir. E, altmışı karşıya atacak olursak arkadaşlar e, altmış eksi kırk yirmi olarak bulunmuş olur. E, on x artı on beş z e, eşittir altmış şeklinde yazarız. Evet, y şu artı kırk olacaktı, pardon. Şu artı kırk olacak. Şurası yüz olmuş olacak. yüze eşittir. Birinci ifademiz bu. Sonra üçüncü verileni yazalım arkadaşlar. Kafiledeki yüzde onu her iki dili bilmekteymiş, e, bilmemekteymiş. O halde z eşittir. Buradan e, x artı y artı z artı yirmi bölü on. Buradan onu karşıya atacak olursak on z eşittir. X artı y artı z artı yirmi şeklinde yazılır. Buradan da arkadaşlar şimdi ikinci ve üçüncü denklemde y'leri e, eşitleyecek olursak e, buradaki y değerimiz neye eşittir? Y eşittir on z eksi x e, pardon on z eksi z dokuz z e, eksi x eksi yirmi şeklinde e, yazılır. Her iki denklemdeki y'leri eşitlediğimizde buradan e, ne çıkacaktır arkadaşlar? E, üçü de dağıtalım diğer denklemden. üç çarpı dokuz yirmi yedi z eksi üç x eksi altmış eşittir diyeceğiz. Şu iki denklemi eşitliyoruz y'leri. E, iki x eksi üç z artı kırk şeklinde yazarız. Sonrasında üç z'yi karşıya atacak olursak otuz z yapar. otuz z e, eksi beş x eşittir. Eksi altmışta karşıya atalım yüz. Her iki denklemi eşitleyecek olursak arkadaşlar üstteki denklemi de alta alalım. E, on x on x e, artı on beş z e, eşittir yüz. Biz buradan hangisini arıyoruz? X'i arıyoruz. Yalnızca Almanca bilenleri. O yüzden Z'yi elemek için arkadaşlar şu alt tarafı eksi iki ile çarpacak olursak bakın eksi iki ile çarptığımızda Z'ler gider. Ee, buna göre işlemimiz eksi yirmi x eksi beş x daha eksi yirmi beş x eşittir. Ee, eksi iki yüz artı yüz eksi yüz yapar. Buradan e, eksi yüz bölü eksi yirmi beş x eşittir dört olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzu Venn şeması çizerek çözelim arkadaşlar. üç tane Venn şemamız olsun.
Bunlardan bir tanesi matematik dersi, fizik dersi ve kimya dersi. Bir de evrensel kümemizi gösterelim. Şimdi sekiz tanesi açılan üç kursa da katılıyor. O halde üçünün kesişimine sekiz yazıyoruz. on tanesi açılan kursların hiçbirine katılmıyor. O halde dışarıya on yazıyoruz. altı kişi sadece matematik. Şuraya altı. sekiz kişi sadece fizik. sekiz. üç kişi de sadece kimya kursuna katılıyor. Hem fizik hem de kimya kursuna katılan on beş kişi var. O halde sekizi e, üçünün kesişiminde ise şuraya yedi yazacağız. sekiz artı yedi on beş. Hem fizik hem kimyaya katılan on beş. yirmi kişi matematik ve yirmi beş kişi fizik kursuna katılmıştır. Fizik kursunda yirmi beş kişi ise arkadaşlar sekiz, yedi, on beş, sekiz daha yirmi üç. Şuraya iki kalıyor. Matematik kursu yirmi kişi ise altı artı iki sekiz, sekiz daha on altı. Şuraya da dört kalıyor arkadaşlar. yirmi olması için. Fizik kursuna katılmayan kaç öğrenci var şeklinde soruluyor. Buna göre fizik kursuna katılmayan öğrenciler yuvarlak içine alacağımız öğrencilerdir. altı, dört, üç ve on. Toplamı arkadaşlar altı artı dört artı üç artı on eşittir yirmi üçtür. Cevabımız C seçeneğidir. dört yüz kişiden kaç tanesi bu soruya iki defa cevabını vermiştir? Ankete katılanların yüzde altmışının en az iki defa deniyor. O halde dört yüzün yüzde altmışı arkadaşlar iki yüz kırktır. iki yüz kırk kişi en az iki defa diyor. En az iki. Sonrasında yüzde sekseni, dört yüzün yüzde sekseni üç yüz yirmidir. üç yüz yirmi kişi arkadaşlar ee, en çok iki defa cevabını vermiş. En çok iki. O halde üç yüz yirmi kişi ikiden fazla gitmiyor. dört yüz eksi üç yüz yirmi diyecek olursak arkadaşlar geriye kalan seksen kişi ikiden fazla sinemaya gitmiştir. O halde ikiden fazla gidenlerin sayısı seksen ise arkadaşlar iki yüz kırktan sekseni çıkartacak olursak iki yüz kırk eksi seksen eşittir yüz altmıştır. O halde yüz altmış kişi sinemaya en az iki kere gitmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. otuz kişilik bu sınıfta fizik ödev mailini alan on beş kişi olduğuna göre sadece matematik ödev mailini alan kaç kişi vardır şeklinde soruluyor arkadaşlar. Buna göre fizik mail ödevini alan tüm öğrenciler matematik ödev mailini de alıyor. E, fizik ödevini alan on beş kişi varsa arkadaşlar matematik mail ödevini alan da yine on beş öğrenci kesinlikle vardır. Yazalım, matematik eşittir on beş. on tane öğrenciye bu ödev maillerinden hiçbiri gelmediğine göre arkadaşlar otuz öğrenci de e, olduğuna göre sınıfta e, otuz eksi ondan e, yirmi öğrenciye mail gitmiştir. Buna göre matematik maili e, hem fizik hem matematik maili on beş öğrenciye gittiyse sadece matematik maili giden öğrenci sayısı yirmi eksi on beşten beş olarak bulunmuş olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
yirmi beş kişilik bir sınıfın yüzde kırkı kız. O halde yirmi beş çarpı kırk bölü yüzden arkadaşlar. sıfır gitti, sıfır gitti. beş ile sadeleştirdik iki. beş ile sadeleştirdik beş. yirmi bölü iki ondur. O halde bu sınıfta kız öğrenci sayısı e, yazalım. Kız öğrenci sayısı on. Erkek öğrenci sayısı ise arkadaşlar on beştir. Toplam öğrenci sayımız ise yirmi beş olarak yazalım. Şuraya da toplam diyelim. Bu öğrencilerden kızların yüzde otuzu e, sarışınmış. Kız yüzde otuzu onun üçtür. O halde üç tane sarışın var. Şuraya sarışın diyelim. üç tane kız. Erkeklerin de yüzde yirmisi sarışın. on beş çarpı yüzde yirmi dediğimizde e, bu da üç olacak arkadaşlar. üç tane erkek sarışındır. Bu sınıfta sarışın olmayan kaç tane öğrenci vardır? Sarışın olmayan kız on eksi üçten yedi. Erkeklerde on beş eksi üçten on ikidir. on iki artı yedi eşittir on dokuz. O halde sarışın olmayan on dokuz öğrenci vardır. Cevap E seçeneği. kırk öğrencinin olduğu bir e, takımda futbol takımındaki öğrenci sayısı basketboldakinden altı, voleyboldakinden de sekiz fazlaymış. O halde voleybol e, takımındaki öğrenci sayısına x diyecek olursak futbol takımı x artı sekiz olur. Futbol basketboldan altı fazlaysa basketbolda x artı iki olur. Buna göre üçünü topladığımız zaman arkadaşlar üç x artı on eşittir kırk, üç x eşittir otuz, buradan x eşittir on olarak bulunacaktır. E, bizden voleybol takımında kaç öğrenci vardır diye soruluyor. Yani x değeri soruluyor. X'i on olarak bulduk. Cevabımız B seçeneğidir. Bir öğrenci iki gruba aynı anda katılamadığına göre Ege yöresine ait folklor gösteri yapacak grupta kaç tane kız öğrenci vardır deniyor. E, dokuzuncu sınıf şubelerin her birinden üçer kız, ikişer erkek alınıyor arkadaşlar. Karadeniz ve Ege yöresine ait oyunlar oynanacak. E, Karadeniz yöresine ait oynanacak oyunda sekiz tane kız öğrenci var. Ege yöresinde altı tane erkek öğrenci var. Gruplardaki öğrenci sayıları eşit. O halde Ege yöresinde e, folklor gösteri yapacak grupta kaç tane kız öğrenci vardır şeklinde soruluyor. A seçeneğine baktığımızda eğer iki öğrenci olmuş olsaydı arkadaşlar, şurayı sileyim, şurayı da sileyim. sekiz kıza altı erkek var. Ee, eğer iki tane kız öğrenci olmuş olsaydı A seçeneği sekiz olmuş olurdu. Buraya sıfır erkek kalırdı. O halde iki tane kız olmaz. A seçeneğini eleriz. dört tane kız olmuş olacak olursa Ege yöresinde altı artı dört on olur. Ee, burasının da on olması için iki tane erkek öğrencinin olması gerekir. sekiz artı iki on olur. Toplamda erkek sayısı, e, şuraya yazalım. Toplamda erkek sayısı e, sekiz erkek olur. E, kız sayısı da on iki kız olur. üç kız iki erkek alındığından sekize on iki arkadaşlar sağlayacaktır. üçe ikiyi, buna göre cevabımız B seçeneğidir.
Bu topluluk kaç kişiden oluşmaktadır şeklinde soruluyor. A dilini konuşan herkes C dilini konuşmaktadır. O halde arkadaşlar A dilini konuşan herkes C dilini konuşuyor ise burada A kümemiz ve C kümemiz C kümemizi kapsamaktadır. B ve C dillerinin her ikisinde konuşulan kimse yoktur. O halde B ile C'nin kesişimi olmayacak. A ile B'nin kesişimini yazabiliriz. Şuraya X, Y, Z ve T yazacak olursak sadece bir dil konuşabilen otuz kişi varmış. O halde X artı T eşittir otuz. Sonrasında iki dil konuşabilen yirmi kişi var. O halde Y artı Z eşittir yirmi. Bu topluluk kaç kişiden oluşuyor? O halde otuz ile yirminin toplamı, yani X artı T ile Y artı Z'nin toplamı mevcudu vermiş olacaktır. otuz artı yirmi ellidir. O halde topluluk elli kişiden oluşur. Cevap A seçeneğidir. Verilen bilgilere göre fizik dersinde ödev alan kaç öğrenci vardır? Sorumuzu Venn şeması çizerek gösterelim. Matematik, fizik ve kimya dersleri. Üçünü birleştirelim. Sonrasında yirmi öğrenci sadece bir dersten ödev almıştır. Sadece fizik dersinden ödev alan öğrenci sayısı, e, kimya dersinden ödev alanlardan dört fazla. O halde sadece kimya alanlara x diyecek olursak sadece fizik e, ödevi alanlar x artı dört olur. üç dersten de ödev alan öğrenci yoktur. Şuraya sıfır yazalım. Matematik ödevi alanlardan tamamı fizik dersinden de ödev almıştır. O halde sadece matematik ödevi alan öğrenci de yoktur. Şuraya da sıfır yazalım. Ee, buna göre x artı x artı dört eşittir yirmi diyeceğiz. Sadece tek dersten ödev alanlarımız x artı x artı dörttür. Buradan x sekiz olarak bulunmuş olur arkadaşlar. X sekizdir. X yerine sekiz yazdığımızda sadece fizik ödevi alan on iki öğrenci olmuş olur. on iki. Bizden fizik dersinden ödev alan kaç öğrenci vardır deniyor. Mat-, e, geriye şimdi yirmi kişi tek ders, tek bir dersten ödev almış. Geriye kalan yirmi kişi ise arkadaşlar e, matematik dersinden ödev almış demektir. Buna göre e, sadece fizik dersinden ödev alan kişi sayısı on iki artı yirmiden otuz iki olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Verilen bilgilere göre otobüste toplam kaç yolcu vardır? İngiliz olmayan erkek turist sayısı on olarak veriliyor. İngiliz olmayan dediğine göre Alman olan demektir. Buna göre Alman olan erkek turist sayısı on ise e, Alman erkeklere on yazalım arkadaşlar. Alman olmayan yani İngiliz olan bayan turist sayısı on sekiz olarak veriliyor. O halde İngiliz bayanların sayısına on sekiz yazalım.
İngiliz erkek turist sayısı ile Alman bayan turist sayılarının toplamı on altıdır. İngiliz erkek ve Alman bayan. Ee, şuraya X diyecek olursak Alman bayana, e, İngiliz erkek de on altı eksi X olarak yazarız. Toplamları on altıdır. Verilen bilgilere göre otobüste toplam kaç yolcu vardır? Toplayacak olursak arkadaşlar on artı X artı on altı eksi X artı on sekiz, X'ler gider. on artı on altı artı on sekiz eşittir. on sekiz, otuz dört, kırk dörttür. Cevabımız B seçeneğidir.